Siz ne dersiniz? Yani gerçekten metropollerde hayat pahalılığı da çok daha ciddi hissediliyor. Kiralarda çok ciddi artış var. Anadolu şehirlerinde belki de yine oralarda da artış var ama yani İstanbul'da 10 bin liradan aşağı gerçekten hani ev bulunamıyor ama Sayın Andican'ın da söylediği gibi ülkenin neredeyse %70'i asgari ücret bandında çalışıyorken bu ekonominin acı reçetesini kim yazar?
Bulabilirsen.
Sayın Şimşek yazarsa da faydası olur mu?
Benden mi bahsediyorsunuz?
Şifa olur mu?
Sayın Şimşek dediniz. <laughs>
Yok, Mehmet Şimşek kastettim.
Halk rakamlardan memnun. Yine Erdoğan'la devam dedi. Ben Türkiye'de bir ekonomik kriz olduğunu sanmıyorum, zannetmiyorum. Türkiye'de yaşanan kriz Erdoğan siyasetinin, bu ucube rejimin ekonomiye yansımasıdır.
Güzel.
Her şeyin bir adamın iki dudağının arasında olduğu bir ekonomiye yatırımcı haritada bile bakmaz. Nokta. Bakmıyor da zaten. Beyefendinin dediği gibi mevcut para da kaçıyor. Mesela Erdoğan iş adamlarıyla konuştu seçimden birkaç ay önce. Ya diyor, iş adamı diyor düşük faiz ister, ben sizin için indiriyorum faizleri. Hala yatırım yapmıyorsunuz diye kızıyor onlara. Bir sor bakalım niye yapmıyorlar? Şimdi ekonomi beklentidir sonunda. Yani 4 sene ekonomi okuyun, tek kelimeyle özetlemek gerekirse ekonomi bir beklentidir. Her şey bir adamın iki dudağının arasında olursa, Erhan Efendi'nin dediği gibi Merkez Bankası Başkanı bir ülkede benim evin yanındaki pizzacının motokuryesi daha az değişiyor. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı'ndan. Böyle bir saçmalık olursa ülkede bu hale düşer. Demin örneğini verdim. Çevremizdeki ülke, bırakın Almanya, İngiltere, İtalya, Kanada, Amerika'yı. Çevremizde Gürcistan, Azerbaycan, Ermenistan, Irak, Yunanistan bu krizi yaşamazken Türk milleti niye yaşıyor? Çünkü ekonomi bilimiyle inatlaşıyor. Hanımefendinin dediği gibi iyi ki tıp okumamış da ekonomi okumuş. Yoksa şeker hastasına tatlı ye iyileşirsin diyecekti. Kalp hastasına yağlı ye damarların açılır diyecekti. Böyle bir kafa yönetti Türkiye'yi. Şimdi Mehmet Şimşek gelecek de kurtaracak. Bırakın Mehmet Şimşek'i. Ekonomi ödülü, Nobel ödülü almış. Ben Bernanke'yi getirse, mezarından kaldırıp Milton Friedman'ı getirse, bu kafa değişmediği müddetçe, en tepedeki kafa, Erdoğan'ın zihniyeti değişmediği müddetçe hiç Türk milleti heveslenmesin. Ve yıl sonunda çift haneli enflasyonu öpsün başına koysun. Şu örneği vereyim. Sağlığımız için gideriz, işte kan tahlili yaptırırız, sonuçlar çıkar.
Oradan bakar doktor. Arkadaş senin işte bu rakamlara bakarak sen yolcusun, helvanı yiyeceğiz yakında diyebilir. Aynı şeyi Türk ekonomisine yatırın, o da rakamlar. Dış ticaret açığınız, bütçe açığınız, borçlanmanız, faiziniz, efendim şu bu. Bu şey olmak, kahin olmak gerekmiyor ki. O rakamlara baktığınız zaman Türk milleti için bunlar hala iyi günler. Şeyini değiştirse bile, dur öyle ekonomi öyle iki günde düzelmez ki. Hani frene bastım, arabayı durdurdum 10 saniye sonra. Öyle bir şey yok. Bakın bugünlere nasıl geldik biliyor musunuz hanımefendi? 2013 yılında Morgan Stanley tarihte ilk defa kırılgan ekonomiler diye bir kavram ortaya koydu. 5 tane ülke saydı. Bu 5 tanenin biri Türkiye'ydi ve Türkiye'ye de ayrı bir şey söylediler. Bu 5'in içinde en kırılgan ekonomi Türkiye dediler. O sırada Mehmet Şimşek yetkili bakandı. Ne diyordu biliyor musunuz? Trilyonluk Mercedes bizim için çerez parası diyen bakandır. Zihniyet buydu o zaman. İtibardan tasarruf olmaz zihniyetiydi.
Deprem paraları nereye gitti deyince yol yaptık falan diye.
Nereye gidiyor? Yol yaptık dedi. Sonra Erdoğan dedi ki cevap verecek vaktimiz yok falan dedi. Yani böyle bir ülkeye para gelmez. Aynı şekilde Türkiye'nin ekonomisi gibi yönetilen bir bankaya siz de para koymazsınız. Her şey şube müdürünün iki dudağının arasında. Abi şube ne zaman açılır? Beyefendi bilir, müdür bey bilir. Paramı istediğim zaman çekiyorum. Vallahi müdür bey izin verirse çekersin. Ya, yani böyle bir bankayla çalışmazsanız o zaman yatırımcı da Türkiye gibi bir ülkeyle çalışmaz. Milyar dolarlık yatırımlar çekildi Türkiye'den.
Evet.
Adamlar arazi almıştı ya. Milyar euroyla geliyorlardı otomotiv.
Volkswagen.
Evet, evet.
Marka ismi vermezsek evet.
Marka onun için vermedim.
Peki.
Manisa'da
Evet.
Tamam.
vazgeçildi, evet.
Yani ben Mehmet, her şey Erdoğan'a bağlı. Ama şunu da görüyorum. Bakın yerel seçime Cumhurbaşkanlığı seçimi kadar önem veriyor. Daha hemen hazırlanın dedi. Ve ekonomi öyle Mehmet Şimşek'in gelmesiyle 2 ayda, 3 ayda, 5 ayda toparlanamaz. Ne yaparsa yapsın toparlanamaz. O zaman Erdoğan'ın taktiğidir. Ekonomi bozulduğu zaman cambaza bak. Mengeneyi daha da sıkar. Hukuksuzlukla, davalarla, siyasi kararlarla falan. Ki bu stüdyoda ekonomi konuşmayız, onları konuşuruz. İmamoğlu'na gelebilecek yasağı konuşuruz. Bir başkasının dokunulmazlığının kaldırılıp yargılanmasını konuşuruz.
Sayın Kılıçdaroğlu'nun örneğin 40'a yakın dosyası var.
Yapar mı yapar, hiç şaşırmam. Çünkü ekonomi öyle ben dediğim gibi yani tünelin ucunda ışık mışık yok. Şimşek de gelse, yıldırım da gelse hiç öyle ben heveslenmem. Ama son durak şunu biliyorum, IMF'dir.
Evet.
Peki.